Evet, modern zamanlarda Müslümanca yaşamak adı altında bir konuyu ve suali bendenize yönelttiniz. Ama bu konuya geçmeden önce bu geceyi cümle İslam aleminde belli bir rahatsızlıkla, sıkıntıyla, işte küresel olması, modern zamanlarda olmamız dünyayı küçük bir köy haline getirdi. Ve bizler şimdi hemen yanı başımızdaki, tabii size oldukça uzak bir coğrafya ama gönül coğrafyası açısından baktığınızda tam gönül coğrafyasının orta, orta yerinde olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin la tuşaddu rihal illa li thalathati mesacid dediği şu üç mescid hariç hiç, hiçbir mescide e, yola çıkılmaz, binek hazırlanmaz dediği mescitlerden biri olan Beytül Makdis'in gece vakti hem de ibadet ortamı içerisinde bulunan kimseleri Mescid-i Aksa'da kendi kolluk kuvvetleriyle rahatsız eden, onlara yönelik saldırı gerçekleştiren ve yanılmıyorsam son rakamlar iki yüze yakın yaralının olduğu bir ortamda yaşıyoruz. Bunun verdiği rahatsızlık, elbette bu terör devletinin, bu terör yapılanmasının Müslümanların tam ortasında yapmaya çalıştığı ve uzun zamandan beri yaptığı zulümlerin Müslümanların yüreğini kanattığı, ümmet coğrafyasında büyük sıkıntıya yol açtığı, adeta Orta Doğu'nun tam ortasında bir çıbanbaşı olarak var olduğu ve bu varlığını da işte birazdan konuşacağımız Müslümanca yaşayabilmemizle biraz daha ilişkili gördüğümüz, yani bizler bu modern zamanlarda nasıl bir Müslümanlık yaşıyorsak, bu Müslümanlığımız onlarda herhangi bir böyle tedirginlik oluşturmamış. Cenab-ı Hakk'ın turhibûne bihi aduvallahi, Allah'ın düşmanlarını ürküteceğiniz dediği. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın emirlerine efendim e, ittiba etsek, bunları yerine getirsek, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine teslim olsak, o zaman Allah Azze ve Celle bizler üzerinden لَأَنْتُمْ أَشَدُّ رَهْبَةً فِي صُدُورِهِمْ مِنَ اللّٰهِ. Sizler onların göğüslerinde Allah'tan daha fazla korku oluşturuyorsunuz, daha fazla sizden ürküyorlar dediği bir durumda oluruz. Dolayısıyla böyle bir durumda da onlar bu türden bir şey yapamazlar. Akıllarından geçirecek olsalar o duydukları ürkme hali, korku hali onları caydırır. Ama gelin görün ki çok uzak coğrafyalarda değil, bizim coğrafyamızın göbeğinde bu zulmü işliyorlar. Eskiden ecdadımız Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yerine getirerek, ki buna Müslümanca yaşamak demek, Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirerek yaşamak demek. Çünkü İslam, Müslümanlık, imanın üzerine kurulan kişinin amel dünyasında, pratik dünyasında Cenab-ı Hakk'a teslim olduğu süreçtir. Artık eylemleri, kararları, tercihleri Allah Azze ve Celle'nin hoşnutluğuna, rızasına, başta onun emirlerine, yasaklarına ve hükümlerine uygun olarak tecelli ettiği zaman kişi Müslüman olarak yaşamaya başlamış demektir. Demek ki evvela iman edecek, Allah Azze ve Celle'yi tanıyacak, büyüklüğünü, kudretini tanıyacak. Cenab-ı Hakk'ı tanıdıkça Allah Azze ve Celle'ye hayranlığı artacak. Cenab-ı Hakk'ı sevecek ve sonra Allah Azze ve Celle'yi memnun edebilmek, onun da sevgisini kazanabilmek için emir ve yasakları hususunda saygılı yaşayabilmenin yolunu arayacak. Şimdi bu saygılı yaşama dediğimiz, Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanabilmek için kişinin artık hayatını Allah Azze ve Celle adına yaşamaya giriştiği süreç, işte bu bizim Müslümanlığımız. Bunun içerisinde takva odak noktada. Allah Azze ve Celle ne yaparsam kızar, ne yapmazsam Cenab-ı Hakk'ı memnun ederim. Neyi Allah Azze ve Celle bana emrediyor, neyden geri durmamı Cenab-ı Hak ben bana emrediyor. Yani neyi emredip bana neyi yasaklıyor? Bu refleksin kişide meleke haline gelin, geliş, gelmesi, kişinin artık eylemlerinde, tercihlerinde, kararlarında Cenab-ı Hakk'ı gözetmesi, yani Allah'ın emrine ram olması, Cenab-ı Hakk'ın emrine teslim olması. Bu emir ile kul arasındaki ilişkinin mutabakat göstermesi. Tabi kul iradesini Cenab-ı Hakk'ın emrine gönüllü olarak teslim ediyor. O yüzden bunun adı teslimiyet, o yüzden bunun adı İslam. Yoksa Allah'ın emrine eğer irade sahibi olmasak, göklerde yerde nice varlıklar Cenab-ı Hakk'ın emrine zaten teslim olmuş durumdalar. Cenab-ı Hak dedi ki "İ'tiya tav'an ev kerha", göklere ve yere dedik ki, emrettik, gönüllü yahut gönülsüz gelin. قَالَتَا اَتَيْنَا طَائِعِينَ. Dediler ki biz gönüllü geldik ya Rabbi. Ne var ki onların bir iradesi olmadığı halde gönüllü geldiklerini iddia ettiler. Allah Azze ve Celle teslimiyet dediğimiz kavram, yani Müslümanlığımız irademizle ilişkili bir şey. Bizde irade var ki teslimiyeti yaşayabiliyoruz, Müslümanlığımızı yaşayabiliyoruz. Bunu gönüllü bir şekilde icra ettiğimiz zaman anlamlı. O yüzden Allah Azze ve Celle göklere de yere de dağlara da taşlara da arz ettiğinde kendilerine emaneti, yani irade vermeyi ve böylece artık Allah Azze ve Celle'ye teslim olmak isterlerse bunu iradeleriyle yapabilmeyi Bunlar dediler ki ya Rabbi bize öyle bir irade verme, biz bunu yanlış kullanırsak bunun sonuçlarını göze alamadılar. فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا. Bunu üstlenmekten, böyle bir iradeye kavuşmaktan imtina ettiler. فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا. Bu onlarda korku oluşturdu, tedirgin oldular. وَحَمَلَهَا الْاِنْسَانِ. Biz insanlar irade sahibi olmayı Allah Azze ve Celle ile irade sahibi olduğumuz bir halde gönüllü olarak onu sevdiğimiz ve isteyerek gönüllü istekle saymak isteyeceğimiz bir sürece dahil olmayı kabul ettik. Şu an böyle bir sürecin içerisindeyiz. Bunu hissedebiliriz. Cenab-ı Hak bizi namaza çağırsa, çağırdığında nitekim istersek boyun eğip varıp namazımızı kılıyor, kılıyoruz. İstemezsek kılmıyoruz. Bu bizim irademizi yaşadığımız somut bir alan. Dolayısıyla teslimiyetimizin ortaya çıktığı bir dünyanın içerisindeyiz. Allah Azze ve Celle bize namaz kılın diye emrettiği gibi oruç tutun diye de emrediyor. Bir de demin konuştuğumuz Allah'ın düşmanlarını ürküteceğimiz, elimizde geçen, geçmesi muhtemel, yapabileceğimiz, ne kadar yapabilirsek yapmamızı emrettiği bir başka emri de var mesela. Buyurdu ki وَاَعِدُّوا لَهُمْ, onlar için hazırlayın مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ. Kuvvet namına ne hazırlayabiliyorsanız, yani ne kadarını beceriyorsanız, elinizden ne geliyorsa. مَا اسْتَطَعْتُمْ demek bizim bu hususta takatimizi zorlayacak, zekamızı, kabiliyetimizi zorlayacak, yapabileceğimizin en son reddesine kadar Allah'ın emrinin dahilinde kaldı. وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ. Niye bunları hazırlıyoruz? وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ ve bağlı atlar. Bunlar mobil kuvvetlerimiz ki her zaman, yani bizim yaptığımız bu tanklar, şunlar bunlar, öyle ortam gelir ki onların harekete geçemeyeceği yerde yine bu atlı birlikler nihayetinde en son kertede yine ihtiyaç duyulur. Allah Azze ve Celle en gelişmişinden hazırlayabileceğiniz, en primer, en sade olanına kadar bütün opsiyonların hazır olduğu bir kuvvet birliğini ve dirliğini dinamik bir biçimde tutmayı, hazırda tutmayı bize emretti. Niçin? Turhibûne bihi aduvallahi.
Bununla Allah'ın düşmanlarını ürkütesiniz. Yani caydırasınız, korkutasınız. Sizin aleyhinizde, sizden herhangi bazı kimselere veya sizin dışınızdaki insanlara dahi zulmetmeyi akıllarından geçiremesinler. Turhibûne bihi aduvallahi ve aduvakum. Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği, Müslümanlığı yaşamadığımız o kadar belli ki bizler Allah Azze ve Celle'nin bazı emirlerine teslim olmayı, bazı emirlerini dikkate almamayı, böyle seçici davranan bir yaklaşımı modern zamanlarda kendimize bir dindarlık olarak ihdas ettik. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin şu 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 emirleri eğer bizim modern zamanlardaki algımızla, modern zamanlardaki yaklaşımımızla, hadi heva ve arzularımızla diyelim, eğer bir sıkıntı oluşturmuyorsa bunları yapıp icra ediyoruz, yerine getiriyoruz. Ama çatışıyorsa, modern algımızla buluşmuyorsa, uyuşmuyorsa bu kez onları yan tarafa koymayı, onları bazıları diyor ki eskidi, geçmişte kaldı, işte tarihsellik diye bir kelime uydurup bunlar tarihte kaldı, geçmişte kaldı, bu hükümler bizi bugün bağlamaz demeye getiriyor. Yani eski tabirle dün dündür, bugün bugündür misali. Cenab-ı Hakk'ın bunları o gün için söylemiş ama bugünkü gelişmeleri ve bugünkü yaşayacağımız durumu kestiremediği için haşa, Allah Azze ve Celle'nin bugünlere uzanmayan, gelmemesi gereken emirleri diye geçmişte bırakıyoruz ve bugün sadece istediğimiz şekliyle tatbik etmeye kalkıyoruz. Modern zamanlarda değişen algı ile ki Allah Azze ve Celle zamandan zamana, mekandan mekana değişkenleri, parametreleri Allah Azze ve Celle değiştire değiştire bizi sınıyor. Bu Cenab-ı Hakk'ın bilgisi dışına uzayan, kaçan herhangi bir durum yok. Allah Azze ve Celle içinde bulunduğumuz modern zamanlarda yeni bir işte bilim ve tekniğin hakim olduğu bir medeniyetin ortamında bu gelişen ve değişen algı üzere bizi şimdi yine emir ve yasaklarına karşı imtihan ediyor. Peki nasıl bir Müslümanlık sergiliyoruz? Demin söylediğim gibi seçici bir Müslümanlık sergiliyoruz. Güdük, sınırlı, limite edilmiş, belli bir alana hapsedilmiş bir Müslümanlık sergilemeye doğru yol alıyoruz. Bu da bizi yeryüzünde olanca çok sayımıza rağmen, kalabalığımıza rağmen hizi dediğimiz rezillik ve rüsvaylık durumuna itiyor.
O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ. Siz kitabın bir kısmına iman ediyor, kitabın bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَٰلِكَ مِنْكُمْ. Bunu sizden yapanın cezası şundan gayrısı değil. İlla khizyun fil hayatid dünya. Ancak dünya hayatında bir rezillik ve rüsvaylıktan gayrı bir cezası yok. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ. Ahiretteki azap ise bekliyor ve daha büyük ve daha korkunç olmak üzere. Ama dünyadan başlayan bir rezilliği, bir rüsvaylığı Allah Azze ve Celle azap olarak takdir etmiş böyle durumda olacak kimselere. Bizim de bugün için baktığımızda Müslümanlığımız böyle seçici bir yaklaşım üzere olduğundan Allah Azze ve Celle'nin bazı emirlerini hayatımıza taşıyor, irademizle onları yaşıyor isek bazı emirlerine sırtımızı dönüyoruz. Bazı hükümlerini, buyruklarını yersiz, zamansız, bu zamana uymaz addediyoruz. Dediğim gibi kimi tahrif ederek bunları devre dışı bırakmaya, kimi bunları tarihsel diyerek devre, devre dışı bırakmaya yelteniyor. Toplumda da bu anlamda örselenen değerler, örselenen algı bu değişimlerle veya bu değişmeye çalışan, değiştirilmeye çalışan, çalışılan hükümlerle buluşunca sonuca doğru yol almış gibi gözüküyoruz. Dolayısıyla modern zamanlarda aslında bizim değişen Müslümanlık algımız Allah Azze ve Celle'nin hükümlerinden uzaklaştıkça, emirlerinden uzaklaştıkça bunca kalabalığımıza rağmen rezil ve rüsvay olduğumuz bir ortama dönüştü. Yeryüzü coğrafyasında İslam ümmetinin merkezinde yer alan Beytülmakdis'te, bir Beytülmakdis'i basmak suretiyle, mescidi basmak suretiyle insanları yaralayan, onları katletmeye çalışan, onları ibadetlerinden eden, sağa sola üzerlerine bazı e, patlayıcılar patlatmak suretiyle bunu yapabilen kişi bu noktaya gelinceye kadar bizdeki zafiyeti, yani Cenab-ı Hakk'ın emirlerine karşı bizim İslamlığımızda, Müslümanlığımızdaki zafiyeti çok iyi bildiğinden tedirginlik bile hissetmiyor. Allah Azze ve Celle onların yaptıklarını bize emrettiği vakit, onlar neler yaptılar? Bir defa birlik ve beraberlikleri. Kafirler dedi Cenab-ı Hak, بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْض. Birbirleriyle belli bir dostluk ve birliktelik içerisindeler müminlere karşı. Sonra bize dedi ki Cenab-ı Hak, اِلَّا تَفَعَلُوهُ, eğer siz de bunu yapmazsanız, yani aynı birliği ve beraberliği bu kez müminler olarak kendi aranızda oluşturmaz, Müminler olarak bir ve beraber olmazsanız tekun fitnetun fil ardi, o zaman yeryüzünde fitne olur. Ve fesadun kebir, ve büyük fesat olur. Bu tarif edilen ayetin sonundaki ifade, yeryüzünde büyük fitne olur, yeryüzünde büyük fesat olur, tam da bugünkü ortama uygun düşen. Yani en doğudan tutun en batıya kadar, üstten tutun aşağıya kadar bugün Müslümanların ekalliyet olduğu, azınlık olduğu coğrafyalarda da kalabalık oldukları, hatta yüzde doksanlarına kadar, doksan dokuzlarına kadar bulundukları, hakim oldukları coğrafyalarda bile öz vatanlarında parya addedildikleri, aşağılandıkları, değerlerinin karikatürize edildiği, küçük görüldüğü, istihza edildiği bir ortamı yaşıyoruz. Peygamberlerine hakaret edilmeye çalışıldığı, müminlerin değerlerinin küçük görüldüğü bir ümmet coğrafyası içerisindeyiz. Baktığımız zaman neden? Çünkü Allah Azze ve Celle'nin emirlerine bir teslimiyet söz konusu değil. Biz iman noktasında amenna diyoruz. Yani Allah Azze ve Celle ne emretmişse amenna diyoruz. Allah'ın elçisi bu emri hayatına nasıl aksettirdiyse başımız üstünde yeri var diyoruz, amenna diyoruz. Bu iman iddiamızın üzerine gelmesi gereken amel-i salihler, yani teoriden pratiğe doğru uzayan, teoriden pratiğe doğru geçmesi gereken süreçte arızalar yaşıyoruz. Dolayısıyla tam da girişte sorusunu bendenize yönelttiğiniz Müslümanca yaşama dediğimiz yerde problemlerimiz var. Çünkü teslimiyet üzere yaşamak Allah Azze ve Celle'ye imandan daha sonra Cenab-ı Hakk'a amel planında teslimiyeti sergileyebilmekle ilişkili bir şey. Cenab-ı Hakk'a kulun teslimiyeti sergileyebilmesi, imanını hakikaten şuur dünyasında yaşayabilmesiyle ilişkili. İman derken neyden bahsediyoruz? Bizlerin akidesi ta Hazreti Adem'den bütün peygamberler hep aynı akideyi söylediler. Göklerin ve yerin ve arasındakilerin yegane tek bir yaratıcısı var. Alemin La ilahe illallah, kendisinden ayrı bir ilah olmayan yegane var edicisi var. Suyu indiren gökten, bizleri anne karnlarımızda şekil ve suret veren, yeryüzündeki her türlü var olan canlılıktan tutun cemadata kadar gökler ve yer planında var eden kudretin, yaratan kudretin, ki bu varlık orta yerde ve içinde olduğumuza göre var edici illaki var. O zaman var eden kudretin aynı zamanda bu varlığı yaşat, yaşatan kudret olduğu. Bunu bir kimse eğer bilincinde Sağlam bir biçimde tesis etmezse teslimiyeti yaşayamaz. Yani ne demek istiyoruz? Hayatı yaratan kudretin aynı zamanda hayatı yaşatan kudret olduğunu. Yarın sabah kalktığımızda, evimizden işe gittiğimizde, başka yerlere gittiğimizde önümüze açılan her sahnede Allah Azze ve Celle'nin bizi sınayacağı, hayatımızdaki değişenlerin hepsini Cenab-ı Hakk'ın yöneterek bize sahne sahne yeni ortamlarda sınavlar açacağı, Cenab-ı Hakk'ın bu hayat dediğimiz düzeni اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ, biz yeryüzünde ne varsa hepsini zineten, hepsini bir zinet olarak oluşturduk, yarattık. Ne maksatla? لِنَبْلُوَهُمْ, sınamak için. لِنَبْلُوَهُمْ اَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hangisi amel bakımından daha iyi amel ortaya koyacak? Tam da demin konuştuğumuz, yani pratiklerimiz, bizim ortaya koyduğumuz tepkilerimiz, davranışlarımız ve tercihlerimiz. Eğer kul başına ne geliyorsa, eline para geçse yahut parasını kaybetse, eline efendim bir imkan geçse yahut o imkanı kaybetse, mahsul geçse mahsulü kaybetse, kariyer geçse kariyerini kaybetse, girdiler ve çıktılar hepsi. Bunların Allah Azze ve Celle tarafından kulun hayatında özellikle ve bilerek girdirildiğini ve çıkarıldığını eğer bilmez ise bunlara vereceği tepki teslimiyet üzere olmaz. O seküler bir düşünceyle bakıyorsa hayata, yani girince eline bir şeyler geçince bunu kendi çabasıyla eline geçirdiğini sanıyorsa, kaybettiği zaman da ihmalleriyle ilişkilendiriyor. Hep seküler plandaki sebep ve sonuçlar üzere hayatı okuyor ve tepkilerini buna göre ortaya koyuyor ise, bu kimsenin teslimiyet üzere olması, yaşadığı hayatta Cenab-ı Hakk'a dair bir sınavı hatırlaması bile zorlaşır.